Tekrardan yeni bir park gününe hoş geldin. Açık hava, temiz hava, bir sürü çocuk. Enerji enerji her yerden bir şeyler kaynıyor. Biz yine geldik, parkımızdayız. Havaya bak lan, saat falan fark etmiyor, tamam mı? Geldik, sporumuzu yapacağız yine. Nasıl başlayacaksın? Barfix'te yap, öne ısın, geriye ısın, kollarını ileri, kollarını geri yap, bileklerini ısındır, ileri geri yeteri kadar ısın. En son yapacağın hareketin kolay versiyonunu yapman lazım. Barfix ne yapacaktın? Bara asıl, ulan scapula pull-ups üç set altı tekrar yap. Asıl setlerde görüşeceğiz. Bak tellere bak, tellere yakın çekin al. beş tane muscle up yaptım. İlk muscle up'ımı bu adamın şeyi sayesinde yaptım.
Abi ne demek? Ne demek? Rica ederim.
Gaza getirdi, yaptık. Şimdi beşinciyi artı şunu bir şey kayda geçelim de resmiyete geçsin yaptığımız.
Ben yapamadım ama.
Hadi. Oh. Bu da bilmiyorum ama bütün dünyaya armağan olsun. Neyse. Hoşuma gitti. Devam edeceğim buna belki. Kapa. Tamam, şu an ses kaydediyor olması lazım. Her neyse, bayağı bir muscle up yaptık. Muscle up'ı bugün açtık. Mutluyuz. Keyfimiz yerinde. Set iki. Tadında iki dakika daha dinlen. üç, hadi say. iki dakika dinlen. Son set barfix, hadi say. Tamam, yeter. Daha çıkmadı. Hemen ardından dipslere geçeceğiz, tamam mı? O zaman gel. Dips. Isınmayı nasıl yapıyorsun? Yapmamıza gerek var mı bilmiyorum ama yeteri kadar yaptık. Burası da ıslanmış ya, bayağı ıslak. Evet. Çıkıyorsun, kalkıyorsun. Bu şekilde. Olduğun yer ama neyse, birazdan geçeceğim bunu. iki dakika beklen, direktmen setlere gireceğim. Zaten hazır hissediyorum kendimi. Tamam, hadi o zaman başlayalım. üç.
yedi, sekiz. O sekiz çok iyi ya. Of, çok ağrıyor. iki dakika dinlen, görüşeceğiz. Kolay.
قربت اعمل هيك، اعمل هيك.
Of, kaçıncı set bilmiyorum. Bakacağım, sonra görüşeceğiz. iki dakika dinlen.
بابو منين؟
Bir, üç, dört, beş,
وين عمر؟ هون. البسكليت هون يبا.
yedi, sekiz. iki dakika daha dinlen.
هذا أختك وليك.
Set. Of. Diz yapacağız, bitireceğiz. Bacak. Bacakta nasıl ısınacaksın? Unutma. Beden hocası ısınmalarına devam edeceksin. Yapacağın hareketin kolay versiyonu fakat beden hocası ısınması, yani dinamik ısınacaksın. Ayakların arkaya değsin. Zıpla. Olduğun parkta tur falan at. Bunları yap, genel bir ısındır. Sonra ne demiştik? Yapacağın hareketin kolay versiyonu. Vücut ağırlığında squat yap. üç set altı tekrar. Yap, in kalk. Yeteri kadar ısın. Sonra setlerde görüşeceğiz. Squat, asıl setler gir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dengemi çok kaybettim. on. iki dakika dinlen. iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dinlen. üç, bir, iki, üç. Denge kaybı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dinlen. Son set, namımıza yarışıyorsun hadi. Yamuk oldu ama olsun. altı, denge kaybı. yedi, sekiz, dokuz, on. Yamulduk gittik ama bugün enerjimin, enerjimizin çoğunu of gözüm karardı lan. Muscle up'a yaptık. Harcadık. Mutluyuz. Keyfimiz yerinde. Zamanımızı verimli değerlendiriyoruz. Hayatımızı yaşıyoruz. Aldığımız nefesin hakkını veriyoruz oğlum. Kendine güven. Sürece güven. Düzenli ol ve devam et. Zaten başka ne çaremiz var ki yaşamaktan başka. Değişik bir cümle oldu. Maske adam buradaydı. Ha. Nasıl bitiriyorsun? Bara asıl. Barfiks tarzı. Dizler yukarı sekiz on iki. Göster hemen nasıl yapıyor. Göster göster. Heh. Bunun gibi yap. Yapacaksın. üç level video, tamam. Ondan sonra dipse geçeceksin. Ayakları indir kaldır. sekiz on iki. Tamam yeter. Çok çektin onu. Ünlü olmak isteyen benim burada. Her neyse. Ee, plank. üç set, üç set birer dakika. Yap. Bitir. Maskeli adam buradaydı.